Süleyman Soylu'nun Ümit Özdağ ve Zafer Partisi'ne küfürler, hakaretler etmesine, anayasayı çiğneyerek Hatay'a, Kilis'te Öncüpınar sınır kapısına sokmama girişimlerinde bulunmasının, istihbaratı kullanarak takip ettirmesinin, troller ordusu aracılığıyla iftira attırmasının nedeni Zafer Partisi'nin sığınmacılar politikasıdır. Bu çok net. Zafer Partisi'nin bu tavrından çok rahatsız oluyorlar. Zafer Partisi'nin sığınmacılarla ilgili Türk halkından gizlenen gerçekleri anlatmasından çok rahatsız oluyorlar. Sığınmacıların vatanlarına dönmesini isteyen Türk halkının desteğini Zafer Partisi'nin her geçen gün daha güçlü bir şekilde almasından çok rahatsız oluyorlar. Özetle bu kavga benimle Soylu arasında kişisel bir kavga değil. Bu devlet araçları kullanılarak Zafer Partisi'ne ve Zafer Partisi'nin politikalarına karşı gerçekleştirilen bir saldırı. Türkiye'nin göçmenistan olmasına ve iç savaşa sürüklenmesine karşı çıkan Zafer Partisi'ni terörize ederek susturma çabası içindeler. Susmayacağız. Korkmayacağız, geri adım atmayacağız. Üzerimizdeki tarihi görevin ne kadar büyük olduğunu biliyoruz. Değerli yurttaşlarım, Süleyman Soylu yirmi beş Temmuz iki bin on altıdan sonra İçişleri Bakanı oldu. Ve İçişleri Bakanlığı'na Türk milleti tarafından sağlanan kaynakları Türk devleti ve milletinin güvenliği için değil, AK Parti içindeki ve AK Parti dışındaki muhaliflerini anayasayı çiğneyerek izletmek için kullandı ve görüyoruz ki hala kullanmaya devam ediyor. Bunu nasıl yapıyor? İçişleri Bakanlığı yetkililerinin bana verdiği bilgilere göre H T S kayıtları, WhatsApp dahil bütün yazışmaların, konuşmaların izlenmesi, MOBESE kayıtlarının izlenmesi, banka kayıtlarının izlenmesi, otel kayıtlarının izlenmesi ve gerekirse fiziki takip yöntemleriyle gerçekleştiriliyor. Mesela bunların hepsi bana karşı uygulandı ve uygulanmaya devam ediliyor. Hatta ben yıllar önce bir tweet attım. Arkamdaki polis ekiplerini çek Süleyman, çocuklar yoruluyorlar, bir şey de yok ortada diye. Soylu'nun bir de İçişleri Bakanlığı'nda bir troll ordusu kurduğunu biliyoruz. Bu troller sadece Soylu için çalışıyorlar. Ne devlet için çalışıyorlar ne AK Parti için çalışıyorlar. Soylu iyi bir örgütçü. Valilerin büyük bölümünü D Y P'li ailelerin çocuklarından seçiyor. A K Parti dışında bir e, partileşme çalışması, kendisi ne kadar siyaseti bırakacağım da dese benim geçen hafta yaptığım açıklamadan sonra doğru değil. Hala devam ediyor. Ve Soylu herhalde dünyada en fazla suçlu ile dostluk fotoğrafı olan İçişleri Bakanı.
Değerli yurttaşlarım, burada sizlerle paylaşmayacağım istihbarata dayalı ve ülkemizin güvenliği ile ilgili tehdit içeren bazı çalışmalarını da Soylu'nun Türk istihbarat birimleriyle resmi yazıyla paylaştım. Altını çizerek söylüyorum. Resmi yazıyla paylaştım. Artık devlet arşivine girdi. Süleyman, ne paylaştığımı tahmin ediyorsundur. Sizler de hatırlayacaksınız. Süleyman Soylu bir hafta önce bir açıklama yaparak telefonda küfürleşmediğimizi söyledi ve ekledi. Sadece kamuoyu önünde söylediğimi tekrarladım. Kamuoyu önünde söylediği şey benim hayvandan aşağı olduğum hakaretiydi. Evet, bunu söyledi ve Soylu bunu küfre kabul etmiyormuş, anlamış olduk. Ama ben de ona gereken cevabı verdim. O da bana tekrar küfretti. Yani bu konuda bile yalan söylüyor. Soylu bu konuşmasında yine kamuoyuna yapmış olduğu açıklamasında beni Amerikan aparatı olarak nitelendirdi. Dün de bir komik yardımcısı var. Beni Amerikan kuklası olmakla suçlayan bir tweet attı. Ya Süleyman, Amerikan Büyükelçine beni dikkate alın diye adam yollayan sensin. A B D'nin Afganistan'dan yolladığı Afgan ordusunu resmi üniformalarıyla senin korumak zorunda olduğun sınırlardan geçerek Türkiye'ye soktular. Ve sen seyrettin. Bütün Batı'nın Türkiye'de kalsın diye çabaladığı sığınmacıları Türkiye'de tutmak için çalışan sensin ve senin mensup olduğun AK Parti. Onların vatanlarına dönmesi için mücadele eden de biz Zafer Partililer, biz Amerikan kuklasıyız. Siz ne oluyorsunuz oğlum? Sen ne oluyorsun? Ben de bu iftira üzerine Soylu'ya bir açıklama yaptım ve dedim ki önemli bir karşı istihbarat bilgisine dayalı olarak bunları söylüyorsan git Yargıtay Başsavcılığına suç duyurusunda bulun. Sana da yedi gün süre. Sen ne yaptın Soylu? Sen kurduğun meşhur troll ordusu ve göç idaresi üzerinden fonladığın sahte siteler aracılığıyla ahlaksızca iftiralar atmaya devam ettin. Gerçekten seviyeyi bu kadar düşüreceğini ben de tahmin etmemiştim. on yaşındaki oğlumun Amerikan Büyükelçiliğinin anaokuluna gittiği iftirasını attın. Ya sadece trollerin atmadı Süleyman. Bakan Yardımcısı İsmail Çatak utanmadı, bu iftirayı dün tekrarladı. Ya çocuk anaokuluna üç beş yaş arasında gider. Süleyman velev ki gitti. üç yaşındaki çocuk siyasete taşınır mı be adam? Üstelik oğlum hiç Amerikan Büyükelçiliğinin okuluna gitmedi. Ankara'da tanınan bir okulun, T E D Ana, Ankara Koleji'nin anaokulunda okudu. Süleyman yetmedi. Baldızımı Amerikan Büyükelçiliğine yer, yerleştirdiğim iftirasını attınız. <laughs> Üstelik karımdan da baldızımla olan ilişkimden dolayı ayrılmışım.
Ya Süleyman, böyle utanmazlık olmaz. Oğlum siz istihbaratı böyle mi yapıyorsunuz? Benim hiç baldızım olmadı ki. Evet. Bunlarla da yetinmedi senin elemanların ve sen kardeşimin uzun yıllar A B D'de yaşadığını ve C I A'nın Türkiye masasında çalıştığı iftirasını attın. Hala senin kontrolündeki sitede duruyor bunlar. Süleyman kardeşim değil uzun yıllar bir gün bile Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşamadı. C I A'de bir gün bile çalışmadı. Ha ne yaptı? Yıllar önce Ankara'daki Amerikan Büyükelçiliğine Türk basınından üç gazetenin tercümesini serbest taşeron olarak yaptı. Ve Süleyman daha önce de askerliğini Ordu Dil Okulu'nda öğretmen subay olarak yapmıştı. Özetle bu hani senin bile anlama kapasiten bunu anlamaya yetecektir diye düşünüyor, düşünüyorum ama ben devlet işlerini senden farklı olarak ciddiye alırım. Bu konuda dönemin MİT müsteşarına teşkilatta ziyaret ederek bilgi verdim. Türk devleti bilmeden bu tür şeyler olmaz Süleyman. Türk devleti bilmeden bu tür şeyler olmaz. Sayın Müsteşar hayatta ara ve sor. Bütün bu iftiralar yetmedi Süleyman. Partimize uzak yakın, görevli, sempatizan birçok kadına iftira attırdı. Başka alçaklarda iftira attılar ve hepsini mahkemeye verdik. Ancak senin, sen trollerin arkasına sığındın. Geçen sefer seni bu iftiralara attırma diye uyarmıştım WhatsApp üzerinden. Bu kadınlar çocukların anneleri, annelerin kızları, babaların kızları. Bunlar insan ya. Bu ahlaksızca saldırıya uğrayan kadınlardan birisi iftira atan bir hesaba seni Süleyman Soylu'ya şikayet ederim diye mesaj atınca korkuyla iftirayı sildiler, biliyor musun? Çünkü senin hesapların bunlar. Bu kadınlar üzerinden pis iftira siyasetini bırak. Bırak milletin özel hayatını takip etmeyi. Kurcalamayı kardeşim. Kimlerinkini kurcaladığını biliyoruz. Kimlere ne siyaseti yaptığını, AK Parti içinde yaptığını biliyoruz. Ve Süleyman sakın korkma. Ben senin temsil ettiğin ahlaki seviyeyi hiçbir zaman temsil etmeyeceğim. İçişleri Bakanlığı çayhanelerinde yapılan dedikoduları ne ben tekrarlayacağım, ne de partinden birilerinin tekrarlamasına, paylaşmasına izin vereceğim. Siyaset böyle yapılmaz oğlum. Yapacaksan siyaseti adam gibi yap. Özel hayat üzerinden siyaseti FETÖ benzeri ahlaksız casusluk örgütleri yaptı Süleyman. Unutmadan şunu da söyleyeyim. Öyle de bitireyim artık.
Hani parti kurmak için yaptığın çalışmalar <laughs> sırasında A B D Büyükelçiliği ile temas kurmuştun ya, İçişleri Bakanlığı yetkililerinin bana ilettiğine göre e, sana verilen cevap önce uyuşturucuyla bağlantısını kessin sonra şeklinde olmuş. Ben İçişleri Bakanlığı'ndaki bürokratların yalancısıyım. İyi günler Süleyman.
Bu tarz videolar için lütfen Hep Laf kanalına abone olunuz. Lütfen videoyu beğenin ve yorum yazınız, sizlerin yorumlarınıza ihtiyacımız var. İyi günler dileriz.